Hello, geçtiğimiz yılın Mart ayında iki yüz T L ve altı ürünleri kullanarak uygun fiyatlı bir makyaj yapmıştım. Gelin iki bin yirmi beş fiyatlarıyla o günkü fiyatları bir karşılaştıralım. Aynı makyajı yapmaya çalışalım. Dermoskin'in nemlendiricisi elimde yok, bitmişti. Ben o yüzden hyaluronik asit kullanarak başlayacağım makyajıma. Ürünün bugünkü fiyatı yüz on bir T L. Bence gayet makul bir yükseliş bu enflasyonun ortasında. Ürünü bu arada hala bitiremedim. Çok da bereketli bir ürün. Dudak yağının fiyatı iki yüz T L'ye yükselmiş. Bu ürün de elli beş liralık bir artışla yüz yetmiş dört T L fiyatına ulaşmış. Bu pudra maalesef kırıldı. Ben bir daha da aynısından almadım ama bugünkü fiyatı yüz yetmiş altı T L olarak gözüküyor. Bronzer'da da elli T L'lik bir artış olmuş. iki yüz kırk dokuz T L'ye ulaşmış. Stoklarda yok ama en son iki yüz elli üç T L'ye satılmış. Gerçekten pigmenti aşırı yüksek olduğu için asla bitiremeyeceğiniz bir allık. Bakın şu kadar dokunduruyorum ve yani değil bir sene on sene bitmez bence bu allık. Paletinin fiyatı da yüz otuz dokuz T L olmuş. Fiyatı iki yüz yirmi altıya ulaşmış. Böyle biraz kurudu ama böyle son canıyla bir yapmaya çalışacağım. Maskarası iki yüz elli T L olarak gözüküyor. Bendeki bitti, kurudu. O yüzden ben Avon'un başka bir maskarasıyla devam ediyorum şu anlık. Bu highlighter şu anda stokta yok. Fiyatına da ulaşamadım. O yüzden hesaplamada yine yüz T L olarak alırız. Dudak kaleminin hala fiyatı değişmemiş. Yine elli beş altmış T L bandında seyrediyor. Son olarak rujun fiyatı da yüz altmış dört T L'ye yükselmiş. Özeten geçtiğimiz yıl bin altı yüz kırk bir T L'ye yaptığım bu makyaj bana bu yıl iki bin üç yüz seksen dokuz T L'ye mal oldu ve totalde yedi yüz kırk sekiz liralık bir artış yaşanmış. Fazla artışı Like'ın likit allığında yaşamışız. Neredeyse fiyatı değişmeyen de Emily dudak kalemi olmuş. Siz bu fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz hangi artışa şaşırdınız ya da hangisinin fiyatının değişmemesine şaşırmadınız? Yorumlara mutlaka yazın.